Medikal Park, herkes için sağlık.
Değerli kardeşlerim, otuz Mart mahalli idareler seçimlerine her gün biraz daha yaklaşıyoruz. Mahalli idareler seçimleri öncelikle Elazığ'ımıza, Elazığ halkımıza, hemşehrilerimize, Türkiye'mize hayırlı ve uğurlu olsun. Biz sadece Elazığ'ın önümüzdeki beş yılını idare edecek olan bir yönetim değil, ama Elazığ'ın önümüzdeki elli yılını planlayacak, yatırımlarını yapacak, organize edecek olan bir yönetimi inşallah göreve getireceğiz. Ve inanıyorum ki AK Parti yönetimi aynı zamanda Elazığ'ı önümüzdeki süreçte bölgesinin cazibe merkezi yapacak. Bölgesinin özlenilen bir kenti yapacak. Elazığ özlenilen bir kent olacak inşallah. Bu azimle, bu gayretle önümüzdeki süreç bir şantiye süreci, önümüzdeki süreç bir yatırım süreci, önümüzdeki süreç geceli gündüzlü bir çalışma süreci olacak inşallah değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, sizlerin göstermiş olduğu bu ilgi, bu alaka, bu sevgi ve muhabbet, iyi bilesiniz ki otuz Mart'tan sonra Elazığ'a hizmet olacak, gayret olacak, çalışma olacak ve Elazığ'ın dört bir tarafına yatırım olarak gelecek ve bu şekilde Elazığ büyüyecek, Elazığ gelişecek, Elazığ ekonomik olarak zenginleşecek, gençlerimize istihdam alanları oluşacak ve Elazığ başında söylediğim gibi bölgesinin cazibe merkezi olan illerinden biri olacak inşallah. Elbette Elazığ'ın dört bir tarafına hizmet gidecek. Elbette Elazığ'ın her mahallesine hizmet gidecek. Elbette Elazığ'ın her sokağına hizmet gidecek ve sokağına, mahallesine, caddesine hizmet giderken orada yaşayan insanların da kimliğine bakılmayacak. Hizmete ihtiyaç var mı? Evet. İhtiyaç varsa oraya hizmet en kısa zamanda gidecek. Nasıl ki geciken adalet adalet değildir diyoruz. Elbette böyledir. Aynı şekilde geciken hizmet de hizmet değildir. yirmi dört saat Elazığ Belediyesi hemşehrilerimize hizmeti götürmek için gayret edecek, çalışacak ve bu yolda yorulacak inşallah.
Hizmetleri götürürken Elazığ'ın genel bir planlamasını göz önüne alacağız. Elazığ'ın ulaşım problemini çözeceğiz. Bunun için güney çevre yoluna paralel kuzey çevre yolunu yapacağız. Kuzey çevre yoluyla güney çevre yolunu birbirine bağlayan ana arter yolları yapacağız. Dolayısıyla Elazığ'ın ulaşımı sadece Zübeyde Hanım Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi, Hürriyet Caddesi ve Gazi Caddesi üzerinden olmayacak. Bu arterden Elazığ'ın ulaşımı güney ve kuzey eksenlerine kayacak. Elazığ'ın ulaşımı rahatlayacak. Hemşehrilerimiz bir noktadan diğer bir noktaya giderken çok daha rahat, çok daha pratik ve trafiğe takılmadan gidecekler inşallah. Aynen Malatya'dan gelen bir hemşehrimiz, Malatya'dan gelen bir hemşehrimiz Esentepe'ye, Yıldız Bağları'na, Fevzi Çakmak'a, Ulukent'e, Harput'a gitmek istediğinde merkeze girmeyecek. Zübeyde Hanım Caddesi'ni kullanmayacak. Ya ne yapacak? Hilal Kent'in oradan, Baskil yol ayrımından Kuzey Çevre yoluna girecek ve oradan istediği yere çok rahatlıkla ulaşacak. Aynı şekilde Malatya'dan gelen bir kardeşimiz Hicret Mahallesi'ne, Aksaray'a, Kızılay Mahallesi'ne, Karşıyaka Mahallesi'ne, Sürsürü Mahallesi'nin alt taraflarına, Sanayi Mahallesi'ne, Salıbaba'ya gitmek istediğinde Güney Çevre yolunu kullanacak ve oradan ana arterlerden kendi istediği noktaya gidecek. Çok daha pratik, çok daha az yakıt yakarak ve çok daha kısa zamanda istediği noktaya ulaşmış olacak değerli kardeşlerim. İşte Elazığ'a hizmet deyince biz bunu anlıyoruz değerli kardeşlerim. Elazığ'a hizmet deyince büyük projeleri anlıyoruz. Elazığ'ı geleceğe taşıyacak olan projeleri anlıyoruz ve bunları da Allah'ın izniyle irademizi ortaya koyarak Elazığ'ın hizmetine sunacağız inşallah. Buradan sizlerin huzurunda minibüsçü ve özel halk otobüsçü kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Bakın, Elazığ'ın ulaşımını modernleştirirken, Elazığ'a en modern ulaşım sistemlerini getirirken sizler asla mağdur olmayacaksınız. Birileri çıkıp Elazığ'a modern sistemin gelmemesi için sanki bak bu gelirse siz mağdur olacaksınız diye ortalığı velveleye veriyor. Değerli kardeşlerim, yapamayanlar ancak tenkit etmenin yolunu arıyorlar. Biz hem en iyi ulaşımı yapacağız, hem halk otobüsçü esnafımıza sahip çıkacağız, hem minibüsçü esnafımıza sahip çıkacağız. Onlar da kazanacak, minibüsçüler de kazanacak, halk otobüsçüler de kazanacak ama en çok Elazığ halkımız kazanacak inşallah. Harput bizim tarihi beldemiz, köklü bir beldemiz, dört bin yıllık tarihi altyapısı olan bir beldemiz. Sanatıyla, ilmiyle, tarihiyle, kültürüyle çok önemli bir yer. Harput'un içinde yapacağımız hizmetler elbette çok fazla olacak. Harput'un içi yaşanılan bir kent haline gelecek inşallah. Harput mezarlıklar şehri olarak anılmayacak. Harput sadece yemek ve içmek için gidilen bir yer olmayacak değerli kardeşlerim. Harput'un içine öyle bir yapılaşma yapacağız ki Harput açık hava müzesi olacak. Evleriyle, caddesiyle, sokağıyla, oradaki tarihi yapılarıyla Harput bir açık hava müzesi olacak. Ve bu Harput'a ve bu Harput'a ayrıca öyle bir ulaşım sistemi getireceğiz ki Türkiye'de ilk defa Harput'a yapılacak olan bu ulaşım sistemi olacak. Harput ilklerin beldesi olacak. Elazığ ilklerin yaşandığı bir şehir olacak inşallah değerli kardeşlerim. Yapacağımız her yatırım, yapacağımız her iş estetik olacak, güzel olacak, Elazığ'a yakışan olacak. Kaldırım yapıyorsak bu estetik olacak. Park yapıyorsak estetik olacak. Cadde ve sokağı estetik olacak. Yapacağımız bütün yatırımlar Elazığ'ın hassasiyetlerine uygun olacak değerli kardeşlerim. Artı yapacağımız her yatırım ekonomik olacak. İnsan merkezli olacak. İnsanı merkeze alacağız. Onun rahatı, onun huzuru ve onun kaliteli yaşamı için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız inşallah. Elazığ'ın dört bir tarafında aynı şekilde gençlerimizin gideceği, gençlerimizin dinlenebileceği gençlik merkezlerimiz olacak.
O gençlik merkezlerine giden gençlerimiz orada istiyorsa bilardo oynayacak, istiyorsa masa tenisi oynayacak, istiyorsa satranç oynayacak, istiyorsa Kur'an-ı Kerim öğrenecek, istiyorsa kitap okuyacak değerli kardeşlerim. Aynı zamanda kadınlarımız için aile yaşam merkezleri yapacağız. Aile yaşam merkezlerine kadınlarımız gidecek. Orada aynı şekilde ister satranç oynayacak, ister el işi yapacak, ister oturup dinlenecek, ister kitap okuyacak ve isterse Kur'an-ı Kerim öğrenecek orada. Bu yapı olacak inşallah. Ben bu duygularla hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Rabbim gayretimizi arttırsın.